Hiç söylenmemiş sözler söylemedim. Eldeymemiş duru sözler sevdiğim için. Sevdiğim şehir giysilerini kıskanır ve bu yüzden gece. Güneş gözlerinden beslenir ve saçlarını kollar görmek için. Sensizken şehrim boş meydanlarında yürüdüm. Kalın puntalarla iri laflar ettim. Öfkemi saldım iri dişli postallar üzerine sevdiğim Vera hangi çocuğu okşadın? Ellerinde gülden kokular, dilinde aşkın Söylesene Vera hangi çocuğun adını aldın? Sahi Vera en son ne zaman görmüştük senayı? Hatırlasana deli kız sana emanet etmişti o bombaları. Sevdiğim bak umut kan pıhtısı rendine döndü. Sen de geçerken sakın eteklerini toplama. Biraz kan bulaş şekilde çık karşıma. Ve sakın unutma, o ilk çocuğumuzdur. Asırlardır, dillerde olan Leyla'dır. Meryem'in suskunluğunda can bulan, Meryem'in suskunluğunda can bulan gözleri vardı Süleyha'nın. Daha düşmeden kirli kelimeler diyarında. Bilir misin Vera, bu kaçıncı çocuk? Bu kaçıncı kertik bir hayatına? Artık eskisi gibi değil, daha da sancılı. Artık daha da sancılı. Asırlardan uzat ellerini vera. Ellerini bulur ellerin bir krozni kuşatmasında. Dağları görüyor musun vera? Her bir dağ bir çocuğumuzun adını koymuşlar. Murat'ım, Metin'im, Berat'ım. Hani omuz omuza vermiştik ya bir namaz kıyamında. Hani beraber açmıştık orucumuzu. Kimi Marmara'da, kimi Yıldız'da. <laughs> koş Vera, koş. Ülkemin sürgün yerlerine koş. Ağlama deli kız, ben ağlarım. Seni böyle görmemeli her okul kapısında Türk'ümüzü söyleyen kızlarımız. Ve annelere de söyle sakın ağlamasınlar. Ve onlara sakın ölüler demesinler. Söylesene Vera. Çocuklara sıkılan hangi kurşun kahvece değildir? öfkemiz taş doğursun vera, taş doğursun, yüreklerimizi söksün yerinden. Bak ay tarafta elleri sapanlı ebabiller, Ebrehem'in tanklarına kan kusturur. Şimdi Kızıl Denizi boğan, şimdi Firavun'u boğan Kızıl Denizi alma duvarının önünde görür. Ki asa değil Musa'nın elindeki, çağın sökülmüş kalbidir. Bir Şubat gecesi kaybettik esrarımızı verin kendimizi odalarımızda bulduk. Postallı korkularımızla. Söylesene sevdiğim hangi rengini çaldılar gökyüzünden? Bak, zulüm çin sevdiğini açtı. Ah sevdiğim, içimizdeki Musa'lardan ne haber vardır? İbrahimlerden, Yusuflardan. Yoksa Musa'yı Kızıldeniz'de yaktık, Kendi ellerimizle mi verdik İbrahim'i Nemrutlara? Şimdi hangi kuyudan gelmedi Yusuf'un sesi? Unutma Vera. Filistin'de her doğan yeni çocuk ilkin annelerinin göğsüne, sonra da yerdeki taşlara uzanırlar. Neredesin? Ey İsmail'in boğazındaki merhamet! Üzerimizdeki bu acıyı kaldır. Ya evabilleri gönder, ya bizi de oraya almış. Her taraftan bana yönelir seni arayan sesim. Ver ah ver